Merhaba, sıkça sorulan sorulardan birisi de boyun fıtıklarıdır. Boyun fıtıklarından bahsedelim. Boyun fıtıkları kollara giden sinirlere baskı yapması ya da omuriliğe baskı yapması sebebiyle bazı bulgulara sebep olur. Bunlar kollarda ağrı, uyuşma, karıncalanma ve kuvvetsizliktir. Özellikle boyun bölgesinden başlayan ve genellikle bir tarafa doğru yayılan ağrılar boyun fıtığı belirtileri olabilir. Boyun fıtığının teşhisini koymak için muayene olunması ve M R görüntüleme yapmak gerekmektedir. Tespit edilen boyun fıtıklarında mekanik baskısı çok olan boyun fıtıklarına ameliyat ile müdahale ediyoruz. Bu ameliyat ön taraftan, boynun ön tarafından yapılan ufak bir kesiyle ya da uygun olan hastalarda arka taraftan yapılan bir kesiyle boşaltılabilmektedir. Ön taraftan yapılan ameliyatlarda boşaltılan disk materyalinin yerine de bir kafes yerleştiriyoruz ve bu kafes de üst ve alt omurgayı birbirine kemikleştirerek sabitlemeye yardımcı oluyor. Boyun ameliyatlarında sonuçlarımız çok iyidir. Çünkü vücudun yükünü kaldırmayan bir organ, aynı zamanda iki taraflı boşaltılıyor ve nüks ihtimali çok daha düşüktür. Genellikle hastalar boyun ameliyatlarından sonra çok iyi sonuçlar elde ederler.